Sana Sude. Böyle BİM'den ya da A yüz bir'den bir tane aşırı ucuz kolonya
Başladık mı? Evet.
Ben çok patlamak istemiyorum da
Bari güzel bir açıdan çekseydin hayvan.
Şöyle yapınca hafiften geliyor.
Gel yanıma gel. Tek başıma bırakma beni. Bak Ceylin. Ceylin. Tuğberk. El salla. Kanka Bu da doğru.
Kolonya kokuyor.
Kötü ama tadı çok boş bir şey zaten.
Dezenfektan.
Olabilir. Dezenfektan da olabilir.
Videoyu çekiyorum. İleride çocuklara da kalsın diye.
Onu sonra çocuklarına izletecekmiş bu videoları.
Tadı çok bomboş.
Üstüme dökme onu.
Neyse gel. Evet arkadaşlar. Bugün gizli gizli çekiyoruz. Evdeyiz. Yemek yaptık. Güzel yemekler yaptık. Ha? Güzel yemekler yaptık.
Evet, bayağı Ya bir şey diyeceğim, ben vlog çekmek istiyorum.
Görmeniz lazım. Ya. Böyle.
Vlog çekmek istiyorum ama.
Bunlar bizim plakalarımız. Al bak çekiyoruz video.
Nasıl?
Hatıra kalsın diye. Hatıra videosu. Gökay bir şeyler de.
Bir şeyler.
Videosuna.
Şeyler diyorum.
Biliyorum işte.
Bir şeyler diyorum.
Köpekleri
Köpek öldüren miydi? Neydi o bir tane şey içki adı vardı. Bir şey öldüren de ama ne olduğunu hatırlamıyorum.
Saçlarım da bok gibi, bir anda misafirler geldiği için hazırlanamadım. Hayır ben kanka işesen daha fazla gelirdi biliyor musun değil mi?
Rainbow oynadık. Eğlenceli bu arada hala. Ben özlemişim Rainbow. Klipler aklıma geldi. Bulamıyorum. Her yerde arıyorum bulamıyorum.
Bir şey değil.
Bir şey. Bir şey.
Ya salak.
Ee, neyse bugün burada toplanma <laughs> amacımız yılbaşı aktivitesiydi. Yemekler çok güzeldi. Sena'nın yemeklerini de yedik, tatlarını yedik. Gayet güzeldi.
Yani şey o bir tane barmen
Bu kadar.
Sen de bir şey demek Ne?
Amin işte. Amin dedim. Katılıyorum.
Ama şeyler falan var.
Batu merhaba de.
Beş kişi oynananlar falan.
Gelecekteki çocuklara
Neredesin? Neredesin?
Açım. Açım.
Ulan seks
Ne diyeyim, ne diyeyim bilmiyorum.
Sen insanların anksiyetesini arttırıyorsun bunu koyarak. Artık bizim germe bizi artık.
Anne kafandaki gözlüğü verir misin lazım? Teşekkür ederim.
Neyse.
Yani tamamen köpük olmuş olabilir. Senin
Umarım zengin olmuşumdur.
Ben eskiden köpüklerini yemeyi çok seviyorum.
Tamam. Herkesi gezdirdim. Tamam şimdi birazcık böyle.
Bayağı tamamı köpük bu arada.
Az iç, birazcık daha iç. Sonra tamam.
Bok gibi koymuşum, özür dilerim.
Bir şey göstereceğim.
Olsun. Al göster.
Bir şey göstereceğim. Jane'in karalahana sarması yapmış bakın.
Ya.
Alamadım.
Gayet de güzel.
Bir de ben böyle bir şey yaptım.
Bir şey diyeceğim.
Yeah.
Orada yüz tane falan vardı bu arada.
Vallahi şey kanka sabaha kadar yeriz merak etme.
Babaanneni aradın mı? Yok babaanneni babaanne.
Gerçekten biz de biz de
What's up?
Sup dude?
Yeah.
Hex, Hextech.
Ah.
Biz seninle hala yün almaya gitmedik bu arada.
Evet gidelim de bana atkı yapalım.
Ne?
Ceylin'in yün aldık işte o iple atkı var ya ondan.
Yalnız kamera, kamera o kadar şeyli çekiyor ki iki bin on iki videosu gibi.
Ha? Evet hesap makinesi çekiyoruz zaten.
Evet.
Ya şey, burada içimizden
Su da bu senin şeyin değil. Döndürme kamerayı gerizekalı.
Bana ne ya?
Sena, içimizden birisi ölmüş de biz ondan sonra bu videoyu izleyecekmişiz.
Olsun.
<laughs> Evet.
Ya ne kadar güzel eğlenmiştik. Tüh ya hemen ölüyorum.
Neyse ağlama belki gençliğimiz falan olur.
Evet. Şimdi şöyle köfte, patates ve pilav yaptık.
Ay evet genel tabak gerçekten.
Zaten şey var. Sonra böyle mantar yaptık. Sonra şundan yaptık.
Kamerayı ters çevirip böyle göstersene.
Çevrilmiyor. Sonra şöyle bir şey yaptık.
Çeviriyor.
Bakın lütfen neler yaptık. Böyle bunları da yaptık.
Sena iki kere tıkla.
Ha?
İki kere tıkla.
Boş ver.
Böyle böyle.
Olmuyor.
Çakmak geri bana nasıl döndü ya? Vay anasını.
Olmuyor.
Bu beni üzer.
Hmm, evet. Sude'nin ensesi Tuğbe. Uy.
Ne? Ne?
<laughs> Bak, bak tavanımızda da bunlar var.
Evet, çok güzel süsledik evimizi.
Evet. Tamam şimdi artık veda edelim.
Ya da vazgeçtim. İçimizden birinin öldüğü değil de içimizden birinin öldürüldüğü video gibi.
Hayır, hayır. Veda etmek istemiyorum.
Ondan sonra cinayeti çözmeye çalışıyoruz falan.
Sude de içiyor. Sude de sigara içiyor. Ben içmiyorum arkadaşlar. Bu bir kamu spotu.
Sigara içmiyor.
Sadece güzel günlerimiz.
Aynen sigara ve alkole hayır. Neyse elveda.
Kanka gerçekten bu ortamda... Dur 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 kapama.
Kapa. Tamam.
Bu ortamda cidden bir katil olsa Ceylin dediği gibi. Bak bakalım şöyle bir. Göster herkese. Potansiyel katil kim olabilir sizce?
Ben. Ama içimizden kim kim öldürdü önemli olan da o.
Ya hayır ya biri ölüyor tamam.
Bence su şey suda öldürdü.
Tamam. Ha. Ne?
Ondan sonra
Yo. Elek var. Bekle geliyorum.
ya da şey böyle hani bir kaza olmuş.
Evet.